Cesurum, cesurum, cesurum. Bir şeyden korkmam cesurum. Cesurum, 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 cesurum. Bir şeyden korkmam cesurum. Bir şeyden korkmam cesurum.
Nanacık.
Şoker amca. Ay, en sevdiğim amca.
Aferin, aferin.
Ya iyi ki geldin ya. Şoker amca kimse benimle oyun oynamıyor ya. Çok canım sıkılıyor benim ya. Benimle oyun oynar mısın?
Oynarım, oynarım.
Ay!
<laughs> Tamam, tamam, tamam cici çocuk. <laughs> Oynamaz olur mu? Şimdi seni çok eğleneceğin bir yere göndereceğim. <laughs>
Yaşasın Şoker amcam, en sevdiğim amcam. Şoker amcam.
Tamam, tamam, geçti. Bak şimdi. Gittiğin yerde canın ne isterse onu yap, tamam mı? He, bol bol sihir yap da seni çok sevsinler. Oldu mu nanacığım? <laughs> Sana o zaman kocaman şeker verirler.
Ay canım Şoker amcam, en sevdiğim amcam.
<laughs> Tamam, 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 tamam. Geçti, geçti. Tamam ha. Hadi, hadi. Hah, gel. Gel şimdi. Hah. Şimdi seni gönderiyorum. Baş baş. <laughs> Oh. Ah. Oh. Çocuğun mu var, derdin var.
Küçük, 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 küçük. Seni de hiç sevmiyorum işte. Hakan'la oynamama izin vermezsen böyle olur işte. Oh, canımı da değsin, canımı da değsin, canımı da değsin. Oh.
Tabii yeşil alanların önemi çok büyük. Artık binaların arasında yaşamaktan insanlar sıkıldı. En temel özelliğimiz bu olmalı. Büyük yeşil alanlar. Doğayla iç içe.
Hiç böyle bir çarpıcı sunum görmemiştik. Gerçekten.
Sağ olun.
Biz de bu kadar çarpıcısını yapmamıştık zaten.
Yeşile duyduğunuz saygı çok belli.
Hı? Simge saçının hali ne öyle?
Ne oldu ki? Ee, pa- pa- pardon, izninizle.
Rica ederiz.
<laughs> Ee, yeşilin öneminden bahsediyorum. Her zaman yeşil alanları öne çıkarmalıyız.
Tabii canım,
Tabii.
Bu benim önüm, önüm, önüm. Bu benim arkam. A, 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 a.
Ne varmış saçımda Allah Allah.
Nasıl korkuttum ama?
Ya Nana senin ne işin var burada? Çocuk musun kızım sen?
Evet.
Hı?
Efsunlusu sayesinde sen her çocuk dediğinde o içine olduğu gibi ortaya serecek. Bak görürsün. Ha, çocuk de. O konuşmaya başlayınca da bülbül gibi şıkıt olur. O kadar.
Galiba Şakire teyzenin dediğini anladım. İçeride çok eğlenceli bir toplantı var.
Yaşasın, çok eğlenceli.
Hı hı. Kesin yarım akıllı bu. Ay Hakan bunu nasıl görmüyor anlamadım. Ama ben göstermesini bilirim. Nanacık oyun oynamak ister misin?
İsterim ciciş.
O zaman sana çok güzel bir oyun bulalım.
Ne buldun? Seksek mi buldun ha?
Hayır hayır o olmaz.
O zaman saklambaç oynayalım. Sen saklan. Saklan. Ay! Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört.
<laughs> Ay karnıma ağrılar girdi be. Çok komik çok. <laughs> Yandın nana. Yandın ki ne yandın? <laughs> Şu Simge ne zeki kadın be. Oyuncak olsaydı süper bir çift olurduk. <laughs>
Kızım ne yapıyorsun ya birisi görürse?
Aman Özge görmesin yeter. Ne yapayım, çok sıkıldım. Üstelik saçım, başım, kıyafetim bozulacak diye çok korkuyorum.
Güzel yıkıyorsun değil mi evladım? Bak kirli kalmasın, değil mi?
Hiç öyle şey olur mu Makbuş? Hem sihirle bulaşık yıkamak, elde bulaşık yıkamadan üç kat daha az su ve enerji harcıyor.
Nasıl yani?
<laughs> Şaka şaka.
Bak şu maskaraya hele. <laughs> İnsan gibi yaşamaya alıştı da maskaralık yapıyor. Ben senin ilk geldiğin zamanları da bilirim. Yemeği çatalla bıçakla yedirmek için canım çıktı ya.
Ne yapayım? Hiçbir şey bilmiyordum o zaman. Aslında hala bilmediğim o kadar çok şey var ki.
Ah, geldiler. Sen de kes artık şu sihir işini.
Nasıl görünüyorum?
Çok güzelsin, merak etme.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Anne nerede kaldınız?
Ay ne yapalım kızım, iş yerinde bir sorun çıktı, onu hallettik.
Hayırdır?
Bizle ilgili bir şey değil ama Volkan'ın başı biraz belada.
Aa şekerim gelsene, bekleme orada.
Gilde Hanım, çalıştığımız bir firmanın reklam filmi çekimleri için bu gece Antalya'ya gidecek. Uçak saatine kadar misafirimiz olacak. Aç mısınız? Sizin için bir şey hazırlasınlar mı?
Hayır, teşekkür ederim. Bu saatten sonra pek bir şey yiyemem. Dikkat ediyorum da.
<laughs> Belli.
Buyurun lütfen.
Buyurun.
Babacığım hoş geldin baba.
Babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk çocuklar. Hoş bulduk.
Baba bak, bu arkadaşım Seda.
Merhaba, hoş geldin Seda.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım geçin oturun öyle.
Aa, aa, <laughs> ay Nana bu ne hal? Ay yoksa botoks falan mı yaptırdın?
Ne?
<laughs> Ay tabii doğru ya. Yani köylü güzeli botokstan ne anlar?
Ya sahi Nana ne olmuş sana?
Kötü mü olmuşum?
Hayır ama seni hiç böyle görmeye alışık değiliz de. Yani biraz garip olmuşsun.
Öyle mi?
Ay, ay bence çok komiksin. <laughs> Ay, ay, ay.
Simge.
Nana.
Çabuk çabuk.
Aa.
Ama çok komik olmuş, görmüyor musun Hakan ya?
Ama ama sen insanlar gibi ağlayabiliyorsun.
Evet.
Canın mı yanıyor?
Simge'nin söyledikleri canımı çok yaktı.
Sözler de insanın canını yakıyor mu?
Hem de nasıl?
Boş versen. Simge Ciciş seni kıskandığı için dalga geçti.
Yani.
O aşağıdaki kadın çok güzel ama değil mi? Babanız öyle kadınları beğeniyor.
Hiç de değil. O kadın çok uzun boylu.
Hem de süs güzeli. Gıcığın teki.
Ama erkekler öyle kadınları çok beğeniyor.
Aman sen erkeklere bakma. Onları anlamak imkansız.
Peki yaz kreasyonu için kiminle anlaştın şekerim?
Vallahi ben çok iyi takip edemiyorum. Benim menajerim takip ediyor o işleri. Ama yanılmıyorsam önce Milano olur, sonra Paris, sonra da New York.
Ah ne harika ya.
Ben de Kanada'da babamın yanında devrik okuluna gideceğim.
Ay Özge bir dakika rahat ver. Biliyor musun bir dönem ben de mankenlik yapmıştım.
Bence hala yapabilirsin.
Canım benim, çok teşekkür ederim. Aslında zaman zaman düşünmüyor değilim. Ama iş güç pek fırsat olmuyor.
Size de zahmet verdim.
Ne demek? Şey, bugün olanlar için kusura bakmayın. Aslında pek çok şey üst üste geldi. Yanlış anlaşılmalar falan.
Önemli değil. Ben alışığım. Zaman zaman başıma böyle şeyler geliyor.
Ha, şöyle insana benzemişsin.
Çocuklar yukarıda mı?
Hı hı.
Ailesi küçük kızı ne zaman alacakmış?
Bir akrabaları hastalanmış da onun yanındalar. Biraz geç alacaklar.
Tabii canım, ne olacak? Hatta kalsın bence bu gece. Yalnız ben Yağmur'un bu arkadaşını hiç daha önce görmedim.
Bizim eski mahalleden Nimet Hanım'ın torunu.
Ne içersin Gildacığım? Çay, kahve? Hı?
Aslında kahve iyi olur. Sütlü lütfen.
Duydun değil mi Nana?
Evet.
Hadi. Kızım sen niye gidip yukarıda Emre'lerle oynamıyorsun?
Aman çocuk onlar, sıkılıyorum.
Uçağım iki saat sonra kalkacak. Ben kalkayım artık. Burada taksi bulabilir miyim?
Ee,
Aa, hiç öyle şey olur mu? Hakan seni bırakır. Değil mi hayatım?
tabii. Birazdan çıkarız.
Onun da canına minnet. Bu Simge iyice saf vallahi.
Teşekkür ederim.
Aa kızım, artık bu kadar büyütme sen de.
Ben Hakan'ı hep farklı düşünmüştüm. Sadece dış görünüşe ilgi gösteren biri olmadığını zannetmiştim. Yanılmışım. Aslında kızgın bile değilim. Şaşırdım sadece. Biraz da hayal kırıklığı. Onun başka güzellikleri görmeyi becerebilen biri olduğunu zannediyordum.
Canım o kadar da haksızlık yapma Hakan'a.
Olanlara baksana Makbuş. Benim o kadın karşısında ne şansım olabilir ki? Sanırım ben kendimi kandırmışım. Hep görmek istediğim gibi görmüşüm Hakan'ı. Düşünüyorum da dünyaya gelip gerçek bir insan olmayı istemekle hata mı ettim acaba?
Yok canım, daha neler.
Ama son gecemizde bize güzel bir gösteri yapabilirsin.
Simge Ciciş.
Ne var?
Beraber izleyelim mi?
Hayır.
Ama buradan izleyelim mi?
Ah, çabuk yerinize gidin. Sizi gidi bacaksızlar.
Hem yarından sonra bir daha sihir yapamayacak Makbuş lütfen.
Tamam, tamam. Peki o zaman başlıyoruz.
Ah. Ah.
Yeter artık, oynama benimle. Yaşlı başlı kadınım ben. Maskaraya çevirdin bizi. Bez bebek sen bebekliğini bil.
Evet Makbuş. Bu söylediğin çok garip geldi bir an. Bir süre önce oyuncaklar dünyasında yaşayan, sihir güçleri olan bir bez bebekken, şimdi dünyada yaşayan bir insan olmak üzereyim. Buna bir türlü inanasım gelmiyor.
Aha, benim de bunlara bir türlü inanasım gelmiyor. Demek sevgili nanamız aslında bir insan bile değilmiş. Saçma sapan bir yerde yaşayan bir bez bebekmiş ha? İşte bunu öğrendiğime çok memnun oldum. <laughs> Bez bebek.
Kulina, neler oluyor?
Ben de anlamadım. Bir şey oluyor. Yardım edin. Ay, neler oluyor? Nana. Olamaz.
Ne oluyor? Nasıl yani?
Ah, ah, ama ne oldu böyle?
Anlaşılan ona sunduğumuz şartları tam olarak yerine getirememiş. Başka açıklaması olamaz.
Aferin Simge, aferin.
Ne oluyor? Hayır, olamaz. Ne oldu? Ay nasıl olur bu?
Ay, demek benden sakladığınız büyük sır buymuş. Ama gördünüz mü? Öğrenmeme engel olamadınız. Acaba Hakan sevgili nanasının bu tür bir mahluk olduğunu öğrenince ne diyecek?
Olamaz.
Nana. Alın işte. Gerçek nana bu. Bir oyuncak. Bir bez bebek.
Vurma sana.
Yapma lütfen, yalvarırım.
Yaşasın. Başaramadı. Başaramadı. Nana insan olmayı başaramadı. Na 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 na. Na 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 na.
Şoker!
Na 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 na.
Şoker kes sesini!
Na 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 na.
Evet, susar mısın?
Yüce Konsey Başkanımız, Yüce Efendimiz, Nana başaramadığına göre onun yerine ben insan olmayı isteyebilir miyim? Ha? Lütfen, lütfen, lütfen. Ha? Ben, ben. Ha?
Kulina'nın dediği kadar var mısın Şoker?
Ha? Saygılar. Mersi efendim. Benim. Ha?
<laughs> Şeyler oluyor. Hey, ne bakın.
Ya. Ya.
<laughs> Çok komiksin Şoker.
Ne oluyor bana ya?
<laughs> Gel pisi pisi. Şoker gel buraya bakayım.
Patilerim de çok tuhaf olmuş.
Gel pisi pisi pisi. <laughs>
Bana ne oluyor Kulina? Neden bu haldeyim? Neden insan olamadım?
Ah,
Sevgili Nana, bunun tek açıklaması var. Tam olarak insana dönüşmeden önce üç kişi kuralı bozulmuş olmalı.
Nasıl?
Senin sırrını sadece üç kişinin bilmesi gerekiyordu.
ama, ama zaten öyleydi. Makbuş ve çocuklar, başka kimse bilmiyordu ki.
O halde biri daha öğrenmiş olmalı.
Peki, peki şimdi ne olacak?
Artık Nana için yapacak bir şey yok. O sonsuza kadar dünyada bir bez bebek olarak kalacak.
Ah, olamaz.
Bu görüntüsü de bir süre daha oyuncaklar dünyasında varlığını sürdürecek ve zaman içerisinde giderek o da yok olacak.
Olamaz.
Dünyada bez bebek olarak mı bulunacağım?
Şu anda bez bebek olarak oradasın. Ama senin silik bedenin ruhunu temsil ediyor.
Ah,
Bu da bir süre sonra yok olunca bedenin de olmayacak. Ve sadece sıradan bir bez bebek olarak yaşayacaksın.
Ne yani? Aynı anda ben şimdi buradayım, bez bebek halimde dünyada mı?
Bu kısa bir müddet böyle olacak.
Ay çok korkunç.
Sonra tamamen bez bebek olacaksın. Artık bu görüntün de kalmayacak.
ah, ah, ah.
Olamaz. Kulina, bir hayalet gibiyim. Kimseye dokunamıyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum. Ne yapacağım?
Ah sevgili kızım, o kadar üzgünüm ki. Ama maalesef, maalesef elimden hiçbir şey gelmez.
Ay çok acı.
Hayır, bu kadar yaklaşmışken bu olamaz. Lütfen bir şey yap Kulina.
Ah nanacığım, kendini bu kadar yorma. Bak giderek güç kaybediyorsun. Ah nana.
<laughs> Yaşasın! Nana'dan sonsuza kadar kurtuldum.
Bırak.
Ver. Ver.
Aman öf al. Al da doya doya oyna bez bebeğinle.
Senden nefret ediyorum.
Aa, yapma,
Aa!
Nefret ediyorum.
yapma.
Ay!
Yapma evladım.
Çekil be şuradan. Yeter. Sıra size geldi zaten. Bekleyin de görün. Hepinizden kurtulup babanızla nasıl evleniyorum.
Ne yapıp edip Nana'yı geri getireceğiz. Göreceksin.
Havada bulut, nanayı sen unut. Bakalım babanız bu kaseti izleyince ne olacak? Ay çok mutluyum. Sonunda her şey istediğim gibi olacak. <laughs> Akşam Hakan'la harika bir film izleyeceğiz. Öf, hadi ağlamayın be. Görüşürüz.
Bir daha gelme.
Kulina.
Kulina.
Kulina hu.
Ne olur gel.
Kulina hu.
Lina.
Kulina.
Hah, ah.
Evet.
Kulina.
Simge odamıza kamera koydurmuş. Nana hakkında gerçeği öğrendi.
Demek ki dördüncü kişi Simge oldu ha. O gerçeği öğrendiği için Nana insan olamadı maalesef.
Ah.
Sanırım Nana artık hep böyle kalacak.
Bez bebek olarak mı?
Evet.
Bir şeyler yapamaz mısın Kulina Hanım lütfen?
Ah. Çocuklar durun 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 gel. Keşke yapabileceğim bir şey olsa. Ah. En az sizin kadar ben de üzgünüm. İnsan olmaya bu kadar yaklaşmışken. Ah yazık, çok yazık.